Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Ey, bacağımı kırdım da arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi sizlerle birlikte birimizin gözü kapalı olacak. Diğeri bu, diğeri de bu önümüzdeki yiyeceklerden böyle kıt kıt yiyecek. Ve biz de o kuru yemişi biz de o kuru yemişi <laughs> biz de o kuru yemişi tahmin etmeye çalışacağız.
Bunu koymadın değil mi? Bunu yemem ben.
Hadi başlayalım. Şununla yiyeceğiz ki sesimiz çıksın.
Öleceksiniz.
Ver onu. Bak elimi kesiyordum.
Öleceksiniz.
Oley. Burada Hamza ile bizim aramızda üç yaş var ama o kadar durmuyor.
Aa, kabuksuz.
Hamza. Hadi.
Şeyler yaşıyor şu an.
Hadi. Kap. Ben kapıyorum.
Hayır.
Devam. Kapatıyorum. Bir dakika su içeceğim. Şunu unutmayalım. Burada eksi artılarımızı koyacağız. Onunla yiyecek. Son bir kere. Hadi be. <laughs> Ben bugün <laughs> evet bugün yiyemiyorum.
Yiyemiyor, yiyemiyor.
Ay durduruyordum. Hadi devam.
Bugün A S M yapacağız. Ay, bugün ne yiyeceğiz?
Sesini göster. <clears throat>
Olmasın. Arkadaşlar böyle bir şey
Farklı bir şey seç ha. Hadi getir.
konuşma sen. Arkadaşlar bunu aldım.
Bu ne lan? Mısır.
Hayır.
Bir daha ya. Acı.
Hayır. Bitti.
Ne? Oha çok sakin yedin. Eksi aldım.
Hayır. İpi ipi.
İki tane hakkımız var bu arada. Hadi kapa. Bunu seçtim.
Alttan gözüktüğü için böyle kapatıyorum.
Hemen bunu seçtim arkadaşlar. Şunu.
Acı.
Değil. Bu daha iyi.
Kabuk.
Değil.
Ah be neydi?
Buydu.
Oo, kabuk. Kabuk sıçı sıçı.
Bu arada biz bunların adını tam bilmediğimiz için turuncu, kabuklu, mısır, acı, üzüm.
He. Ay.
Bu da eksi aldı arkadaşlar.
Bu Allah sizin belanızı vermesin. Suyu içtiği gibi geri kusuyor.
Bir su. <laughs> Ama bu çok güldürüyor. Kapatıyorum. Bir saniye.
<laughs>
<laughs> Hadi ye. Ay. Evet ye.
Götürüyor bir yandan bu.
<laughs> Tamam. Şu şeyi al.
Doğru unutuyordum bak.
Dövmem yapıyor.
Konuşma sen.
<laughs> Hadi.
Bunu açıyorum.
Bakayım. <laughs> Acı.
Bu Allah senin belanı vermesin.
Bir de dibimde iştahlı iştahlı yiyor ya.
Hmm, çok güzel.
Ay ben kendime artı koydum sana. Eksi koy. Aa doğru ben bildim pardon. Kafam karıştı hadi. <laughs> Gözünü kapa.
Hmm. Su içiyoruz be, acı bu. O karışıktı ya, acı değildi.
Ben arkadaşlar bunu seçiyorum.
Kabuk.
Değil.
Aga be.
<laughs> Ben burada göbek atıyorum.
Turuncu.
Değil.
Ayda ne ya? Ya bu ya. Onu unutuyorum mısırı hep.
Mısırdı.
Olduğunu unutuyorum.
Eksi. Kapa. Ay. Tut. Tut. Hadi. Hızlı bak. Dakika gidiyor.
Tamam.
Tut.
Ne şöyle yapıyorsun lan?
<laughs> Oha lan çok iştahlı. Şey kabuk. Doğru bilmiş. O kadar kot kot diye yedi ki.
Aa.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendime hayvan kadar bir artı atayım. Buna da eşek. Hadi. Gözünü kapa. Ya kapa. <laughs> Ya Hamza, Hamza, Hamza. Ya Hamza. Heh, bakmıyor.
<laughs> Ya Allah.
<laughs> Bugün ay bu <laughs> bunu yiyeceğim.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bunu yiyeceğim.
Acı.
Değil.
Pusengi.
Benim yiyişim beğenmiyor.
Üzüm. Dut daha doğrusu.
Üzüm.
Dut değil miydi ya?
Aa. Üzüm. Hadi. E ben kapatıyordum.
Mal.
<laughs> Görüyorum.
Kapat lan.
Hadi.
Ne yesem? İştahlı iştahlı yeme, yemeye başlıyorum.
Turuncu. O kadar, o kadar iştahlı yiyor ki. Kendimi art. Az, az önce bilemedin değil mi? Eksi. Az önce bildin mi?
Bildim.
O zaman artı.
Eksi yapmaya yer arıyor arkadaşlar ya.
<laughs> Hadi gel gel. Sen bileceksin. Senin için muhteşem bir kuru yemiş seçeceğim. Hadi.
Çok şükür ya Rabbi.
Kapa.
Debe debe debe.
<clears throat> Arkadaşlar. Hoppa. Şunu yiyeceğim.
Turuncu.
Ne?
Ee, kabuk bu.
Hı hı. Otistik.
Otistik.
Otiz versus ettik arkadaşlar. Brawl Stars. Hadi. Ben bileceğim. Hadi. Ay gözümü
Ben seni böyle uzakta izliyorum böyle. Böyle uzakta izliyorum ben seni.
<laughs>
Bir şeyler diyor sanki gadır gudur gadır gudur diye.
Hadi.
Neyse.
Ah.
Ne aldığımı gördün ama.
Dilimi çok pis ısırdım. Dilimi ısırdım, kapat.
Başka bir şey alıyorum.
<laughs>
Bu sana.
Dilimi. Bu bana.
Bu sana.
Mısır. Ağızda laf her seferinde bir şey atıyor. Abi anlıyor bak. <laughs> Ezberle dur, kapa gözünü. Kapa!
Şuraya koy.
Hayat çok zor.
Bunu yiyeceğim.
Hadi be. Acı.
Evet. Allah be. Oh, çok acı bu acı ya. <laughs> Acı be bak.
Arkadaşlar oraletiniz muzlu. Fıstığınız
Tuzlu hadi.
tuzlu, bunun gibi bakın, tuzlu tuzlu fıstık.
<laughs> Hadi. Kapa.
Bak sen kapayacaksın.
Bugün evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım sizi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.